色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間。行かないでもあなたが教えてくれた夢、最後まで見せてくれないの。行かないであなた、二人が約束した場所、いつまでも胸の奥まだ一人にしないで。悪いところすべて直すから、もう一度微笑んであなた一人にしないで。キスをして強く抱きしめて。切なくて苦しくてまだ Love is here。
との日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間。行かないでもあなたが教えてくれた夢、最後まで見せてくれないの。行かないであなた、二人が約束した場所、いつまでも胸の奥まで一人にしないで。悪いところすべて直すから、もう一度微笑んであなた一人にしないで。キスをして強く抱きしめて。切なくて苦しくてまだ Love is
Evet.
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間。行かないでもあなたが教えてくれた夢、最後まで見せてくれないの。行かないであなた、二人が約束した場所いつまでも胸の奥まで一人にしないで悪いところすべて直すからもう一度微笑んであなた一人にしないでキスをして強く抱きしめて切なくて苦しくてまだ Love is here。色の消えた街であなたとの日々頭をよぎる時息が足りない涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間行かないでもあなたが教えてくれた夢最後まで見せてくれないの行かないであなた二人が約束した場所いつまでも胸の奥まで一人にしないで悪いところすべて直すからもう一度微笑んであなた一人にしないでキスをして強く抱きしめて切なくて苦しくてまだ Love is
Evet, temizliğimiz bitti. Her tarafı temizledik. Güzelce süpürüp sildik. Burada da çiçeklerim var. Bir şey soracağım. Bu çiçeklere bakan olan varsa. Bu çiçek 1,5 yıldır bizde ama bilmiyorum, ilerlemiyor. Kuruyor yavaş yavaş. Anlayamadım neden olduğunu. Bir şey mi yapılması gerekiyor veya bir ilaç falan mı kullanıyorsunuz? Onu kullananlardan varsa bana lütfen söyleyin. Şöyle iki tane çiçeğim daha var. Baya benim çiçeklerim vardı ama çoğunu eledim. Çok vardı, çok fazla. Bunlar da var iki tane ama onlar da sanki hiç ve hiç büyümüyor. Her gün yani haftada iki tane yaprak açıyor ama yani sanki hiç gelişmiyor gibi geldi bana. Şöyle oğullarım buradaki aynaları sildi. Tozları aldı gördüğünüz gibi her yeri. Orada da Ömer için kilit yaptık ama tabii ki Ömer'i kilitler de kesmedi. Burada da çiçeklerim var. Bunlar aloe vera çiçeği. Bilen vardır. Ama bunlar normalde burada satılan olanlardan değil. Hani cilt için değil. Bunlar ilaç için. Yani bunlarla bizim memlekette bayağı ilaç yapılıyor. Ondan sonra bunları işte annem yapıyor. Bir karışımla bal falan yapıyor. Her şeye şifa gerçekten. Yani kanseri bile iyileştiriyormuş. Yani öyle diyorlar. Mesela en basiti küçücük bir hani yaraya bile sivilceye dokundurduğunuz an hemen geçiyor. Benim eşim diş sancısını çok çekiyor. Hiçbir ilaç kesmiyordu. Ama biz bunu buradan böldük. İçindeki etini damağına koyduk ve onun iltihap sökme özelliği var. İltihabını bile söktü. Burada da çocuklar oyunlarını açıyorlar. Oyun oynayacaklar. Burada da çok güzel bir çiçeğim vardı. Bu çiçeğim geçen sene buralara kadar gelmişti. Aşağıya kadar. Ondan sonra bir şey oldu. Nazar falan değdi herhalde. Böyle söndü. İlerlemiyor. Gitmiyor. Şöyle çiçeklerim de var. Kaktüsleri. Kaktüsleri çok seviyorum. Burada bir tesbihim var. Bu tesbihi çok seviyorum. Çünkü çok sevdiğim bir arkadaşım bana hediye etti. Arkadaşımı da çok seviyorum. Tesbihimi de çok seviyorum.
Bir gün inşallah arkadaşımı da görmeye hep beraber gideriz. Evet. Her yer tertemiz oldu. Boncuklarım da burada. Şuraları hep sildim, süpürdüm. Buraları da ama Ömer uyuduğu için orayı size çekemiyorum. Mutfağım da tertemiz. Ama gelin görün ki hiç dokunmadığım bir yer var. O da bum, burası. <laughs> Burası çocukların oyun odaları. Oyun odaları, çalışma odaları. Biliyorsunuz herkes şu anda EBA'dan devam ettiği için canlı dersleri ayrı odalarda çalışıyorlar. Tertemiz her yer gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Ben çok iyiyim. Siz nasılsınız? Çok merak ediyorum size. Temizlikle başladık. Yorulduk. Hep beraber çalıştığımız için hatta yüzüm falan da kızardı bayağı. Zor oluyor. Yani tesettürlü olanlar bilir. Temizliğimizi yaptık. Ondan sonra size evde günlük ne yaptığımızı göstermek istedim. Bugün cumartesi. Bugün kandil. Kandilimiz mübarek olsun. Büyüklerimizi ellerinden, küçükleri de gözlerinden öperiz inşallah. Ne diyeyim? Sağlıklı günler. Yani inşallah koronadan kurtulsak olur. Şimdi ben bir tane kahve yapacağım. Yani anneme de kendime de kahve yapacağım. Beraber bir yorgunluk kahvesi içeceğiz. Sonra da biraz işlerim var. Yarın biz arsaya gidiyoruz. Bizim arsamız var. Arsada karavanımız var. Konuşamadım. Oraya gideceğiz bir hafta sonu geçirmek için. İşte evde kullanmadığım birkaç bir şey var. Onları toplayacağım. Yarın da inşallah size oradan merhaba derim. Oradan size ne yaptığımızı, yani nasıl vakit geçirdiğimizi göstereceğim. İnşallah bizi izlemekten mutlusunuzdur. Biz sizi burada görmeye, sizi hissetmekten çok yorgunluk kahvesi. Eşim geçen gün şöyle bir tane kahve getirdi. Hediye geldi ona. Osman Bey kahvesiymiş. Orta şekerli sütlü kahve. İlk ben bunu yaptığımda hiç beğenmedim. Tadı güzel gelmedi. Sütü çok fazla kabardı, böyle köpük köpük oldu. Hoşuma gitmedi. <laughs> Aynı günde komşum beni kahveye çağırdı. Aynısını ikram etti. Ama O kahve tabii ki bundan daha güzeldi. Sırrı ise de o kahvenin içine, yani bu kahveyi koyduktan sonra bir kaşık da Türk kahvesinden koyuyor. Ve lezzeti çok güzel oluyor. Aşırı lezzetli oluyor. Ben de onu öğrendim. Çok mutlu oldum. Yoksa o kahveler ziyan olacaktı ve onları içmeyecektik. Öyle arkadaşlar, bugün bir temizlik videomuz oldu. Bir dahaki videoda da size başka bir eve götüreceğim. Yani bizim başka bir yerde olan bir evimiz var. Arsada hem evimiz var hem karavanımız var orada. Oraya beraber gideriz. Oraları gezeriz. Çocuklar oraya çiftlik diyorlar. Çünkü biz bayağı çiftlik gibi yapmak istiyoruz orayı. Yani nasıl desem, işte civciv falan almayı düşünüyoruz. Ondan sonra işte çocuklar keçi falan istiyorlar. Ne bileyim işte değişik öyle şeyler yapmak istiyoruz. İnşallah yaparız. Yarın oraya gittiğimiz zaman size oraları gezdirip göstereceğim. Bugünden benden o kadar, bu kadar arkadaşlar. Ben bir kahvemi içeyim, ondan sonra diğer işlerimi yapayım. Belki o arada video açar size ne yaptığımı gösteririm. Belki açmam. Duruma göre bakarız. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak istiyorsanız videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer sorularınız veya yorumlarınız varsa lütfen aşağı yazın. Kötü veya iyi. Alınmam, gücenmem. Yeter ki hep beraber olalım, mutlu olalım.